Merhabalar, ben e, Trakya Üniversitesi Eczacılık Fakültesi beşinci sınıf öğrencisi Rümeysa Ataoğlu. Sunumumda CAR-T hücreleri ve kanser immünoterapisi başlığı altında kimerik antijen reseptörü T hücreleri ve bunların kanser immünoterapisinin kullanımlarından bahsedeceğim. Neoplastik hastalıklarda geleneksel sitotoksik yaklaşımların ileri evredeki kanserlerin tedavisinde kullanılması orta düzeyde bir etkinlik sağlamaktadır. Bağışıklık yanıtının kanserle savaşmak için yönlendirilmesi fikri, kanserin tümör hücreleri ile bağışıklık sistemi arasındaki yakın etkileşim yoluyla ilerlediği bilgisinden temel almaktadır. Kimerik antijen reseptör T hücre tedavisi, immün lenfositlerin belirli tümör ilişkili antijenleri tanıması için yeniden yönlendirilmek üzere modifiye edildiği kanser immünoterapisi yaklaşımıdır. Primer T hücreleri ile ilgili genetik çalışmalar ilk olarak bin dokuz yüz seksenlerin sonunda ortaya atılmıştır. O zamanlardan beri CAR-T hücrelerinin yükselen inatçı kanserler için umut verici olarak görünmektedir. CAR-T teknolojisiyle yapılan çalışmalar çeşitli alanı bir araya getirmektedir. CAR'ların yapısını yakından inceleyecek olursak öncelikle hücre dışı alanda antijen bağlama alanı bulunur. Bu antijen bağlama alanı ile transmembran alanı birbirine bağlayan bir menteşe bölgesi, bir transmembran alan ve hücre içi sinyallerin birbirinden oluşmaktadır. Antijen bağlama alanı genellikle e, tek zincirli değişken bir parçadan oluşur ve bu da monoklonal antikordan türetilmiştir. Hücre içi sinyalleme alanının üzerinde ise çeşitli değişiklikler yapılmıştır ve bu yapılan değişikliklere göre CAR hücreleri e, dört nesle ayrılmıştır. Birinci nesil CAR'larda transmembran alanı, tek zincirli değişken bir parça ve hücre içi bir sinyalleme birimi kaynaştırılmıştır. İkinci nesil CAR'larda etkiyi arttırmak için bir kostimülatör eklenmiştir. Üçüncü nesil CAR'larda ise daha güçlü sitokin üretimi ve öldürme yeteneği için çok sayıda sinyalleme alanı birleştirilerek oluşturulmuştur. Ancak üçüncü nesil CAR'lar ikinci nesil CAR'lara avantaj sağlayamamıştır. Çünkü güçlü sitokin üretimi yüksek toksitelere sebep olmuştur ve bu yüzden yapılan çalışmalar daha çok ikinci nesil CAR'lar üzerinden yürütülmektedir. CAR teknolojisi primer T hücreleri tarafından tümörün tanınmasını artırmak amacıyla başarıyla uygulanmaktadır. Çeşitli çalışmalar tümör hedef hücrelerinin in vitro ve in vivo spesifik olarak öldürüldüğünü göstermektedir. E, tabloda hematolojik kanserler için yapılan CAR-T çalışmalarından bahsediyor. B hücreli akut lenfoblastik lösemi hastası elli üç yetişkinde C D on dokuz antijeni hedefleyen ikinci nesil bir CAR geliştirilmiştir. Ve e, çalışmada yüzde seksen üç oranında tam remisyon yanıtı elde edilmiştir. Ancak bununla birlikte yüzde yirmi altı oranında güçlü bir sitokin salınım sendromu ve bir ölüm görülmüştür. Yine B hücreli akut lenfoblastik lösemi hastası dokuz çocuk ergen ve kırk yetişkinde bu sefer C D yirmi iki antijeni hedefleyen üçüncü nesil bir CAR geliştirilmiş, yüzde kırk dört oranında tam remisyon elde edilmiştir. dokuz hastada da minimal rezidüel hastalık görülmüştür.
Bununla birlikte e, sitokin salınım sendromu da gözlenmiştir. Yine hematolojik bir kanser olan lenfoma hastası beş yetişkinde C D yirmi antijeni hedefleyen ikinci nesil bir C A R üretilmiş, yüzde seksen oranında kısmi remisyon görülmüş ve yüzde bir oran, ay, ölü sayısı da bir olarak gözlenmiştir. Çoklu miyelom hastası on yetişkinde C D on dokuz antijeni hedefleyen ikinci nesil bir C A R üretilmiş ve çeşitli yanıtlar ve toksiteler gözlenmiştir. Sonuç olarak C A R'lar sadece hedeflenen antijeni ifade eden proteinleri tanıyıp onlara saldırabilme yeteneğine sahiptir. Bundan dolayı antitümör etkinliklerine ödün vermeden tümör dışı toksitelerin üstesinden gelmenin en doğrudan ve etkili yolu yalnızca tümör hücrelerini ifade edilen antijenleri hedeflemektir. Tabloda da görüldüğü gibi özellikle C D on dokuz antijeni ile hematolojik kanserlerde düşük toksitelerde başarılı sonuçlar elde edilmiştir. Ancak solid kanserler üzerinde olası yan etkileri bu teknolojiyle ilgili karşı karşıya kalınan en önemli problemlerden biridir. Çünkü epitelyal tümör ilişkili antijenlerin çoğu normal dokularda da ifade edilen proteinler, proteinlerdir ve bu durum çok yüksek toksitelere sebep olmaktadır. Kombine antijen seçimi spesifiteyi yükselterek toksiteyi azaltmaktadır. Solid kanserler için tek bir antijenden ziyade hedef ve hedef dışı hücreler arasında ayrım yapma yeteneği sağlayan C A R'ın özgürlüğünü arttırma yönelik kombine antijen stratejisi daha güvenli ve etkili görülmektedir. Bu alanda yapılan çalışmaların artması ve yapay zeka teknolojisi ile uygun antijenlerin hematolojik kanserlerdeki sonuçları iyileştirip solid kanserlerde de başarılı sonuçlar elde edilmesi öngörülmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.